Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Güngör. Ekip arkadaşım Ali Mert Kırmacı ile birlikte Mersin Mutlu'yuz. Önümüzde birbirinden güzel tarifler ve lezzetler var. Azizim Et Lokantası'ndayız. İşletme sahipleri Ali Kara ve Arif Keskin'in yanındayız. İsterseniz onları biraz tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Arif. E, mutluyum. Mersin'in Mutlu ilçesinden. E, beş altı senedir bu işle uğraşı- uğraşıyoruz. E, yeni bir girişimciyim bu arada. Yeni bir e, mekan açtık.
Sizi de tanıyalım.
Ben Ali, ismim Ali. Bu işte hani Arif Bey'le beraber girdik.
Bir kere de buradan hayırlı olsun diyelim efendim. Yeni bir işletme çiçeği burnunda. Sektöre giriş hikayeniz nasıl başladı?
Ya- Yani şöyle başladı sektöre giriş hikayemiz. E, beş altı senedir bu işin içindeyiz. Hani bu işte biz kendimize güveniyoruz. Hani e, lezzetimize, gerek temizliğimize hepsine önem veriyoruz.
Sizden de dinleyelim mi?
Yani herkes dediği gibi, Arif Bey'in de dediği gibi, yani yıllarca çalıştığımız için biz kendimiz ne yapmayalım dedik. Başladık, giriştik. Gayet de güzel oluyormuş.
Önümüzdeki tariflerden anladığım kadarıyla iyi ki de girmişsiniz gerçekten. Bir tanıyalım mı? Menümüzde neler var dinleyelim sizden.
Tabii ki Arif Bey.
Şöyle menümüzde saç, hani bizim ağırlıklı olarak ana yemeklerimiz saç kavurma ve pirzola. Saç kavurma odun ateşinde, taş fırında pişiyor. Pirzola ise ızgarada Aynı odun ateşinden aldığımız kömürde pişiyor. Hani lezzetini veren zaten o. Ve verdiğimiz etler buranın kuzuları, buranın etleri yani. Lezzetini katan o. Torosların hani kendi kuzuları kekikle besleniyor yani bu bizim şey kuzular, koyunlar, hayvanlar.
Mezeyi de saymamıza gerek yok.
Hani lezzetini veren bu.
Mezeyi saymaya kalkarsak masa sığmadığı için bir bu kadarı da içeride kaldığı için yani meze çeşidimiz sınırsız diyelim.
<laughs> Yani mezelerimiz aynen sınırsız.
Yutkuna yutkuna çekim yapıyorum. O kadar güzel kokuyorlar ki efendim tarif edemiyorum gerçekten. Ee, gel, yani lezzeti zaten Toroslardan geliyor dediniz. Kekik yiyen kuzular dediniz. Daha ne olsun. Peki efendim hijyen diyoruz böyle restoranlarda. Bu konuda nasıl güven telkin ediyorsunuz?
Bizim önem verdiğimiz birincisi lezzetse, ikincisi de hijyen. Hani buraya aileleri geliyor, çocuklarıyla geliyor. Hani hijyeni gör, görmeleri lazım. Görmezlerse lezzet ne kadar güzel olursa olsun olmaz yani.
Çok önemli, çok önemli.
Hijyen de
İzleyenlerimiz de buradan zaten samimiyetinize inanmıştır. Biz de T G R T ailesi olarak kefiliz efendim. Sizi özel kılan nedir?
Bizi özel kılan şöyle söyleyebilirim. Bir müşterimiz geldi mi, yemek yedi mi diye eğer memnun kalmadı mıydı, özür dileyerek ücret almadan gönderiyoruz.
Öyle mi?
Evet, evet
Daha ne olsun?
Yani daha ne yapalım?
yani
Yani o hem yemeğimize güveniyoruz hem yani masamıza her türlü güveniyoruz.
Kendinize bu kadar güveniyorsunuz.
Hem temizlik hem lezzet bakımından hepsine güvendiğimiz için beğenmeyen olursa direkt afiyet olsun diyerekten özür dileyerekten gönderiyoruz.
hesap bizden.
Efendim o kadar işletme tanıttık sizlere. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Bu da artık güvenin e, tescillenmiş halidir diyelim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yani son olarak eklemek istediğimiz şey, müşterilerimizi bekliyoruz. Biz kendimize güveniyoruz. Bu kadar.
Önemli olan da bu zaten.
Aynen. Önemli olan bu. Biz kendimize güveniyoruz.
Biz kendim... Bravo, bravo. Peki izleyenlerimiz nasıl ulaşabilirler size?
Nasıl?
İzleyenlerimiz gerek sosyal medya hesaplarından, Instagram, Facebook gibi hesaplardan, gerekse Google üzerinden bize ulaşabilirler. Yani ulaşmak isteyen bize ulaşır. <laughs> Evet.
Onlar yeter ki gelsinler. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Buralara kadar geldiniz.
Bizler teşekkür ederiz. Tabii.
Bize şerefler verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler. Efendim sizlere Mersin Mut'tan seslendik. Eğer yolunuz düşerse mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.